Ilısu Barajı, GAP'ın can damarı, bir barajdan çok daha fazlası. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100 yıllık vizyonunun içinde yer alan yerli bir mühendislik harikası. Çalışmaları büyük bir hızla devam eden Ilısu Barajı'nın bütün imalatları bu yıl içerisinde tamamlanacak ve baraj 2018 yılında su tutmaya başlayacak. Dargeçit'e 15, Cizre'ye 35, Midyat'a 65 ve Suriye'ye 45 kilometre mesafede olan baraj, bölge jeopolitiğinin önemli bir bileşeni olacak. 1 milyar euro kaynak ayrılan projeyle hayat kaynağı suyun kullanılabilirliği artırılarak vatandaşlarımızın refahına büyük katkı sağlanacak. Bölgenin istihdam, su ve enerji haritasını kökten değiştirecek bir yatırım olan Ilısu Barajı, 130 metre yüksekliği, 24 milyon metreküp dolgu miktarıyla dünyanın Devler Ligi'nde yer alıyor. Yağış rejimi düzensiz ve zayıf olan bölgede 11 milyar metreküp suya ev sahipliği yapacak ve ülkemizin en büyük 4. hidroelektrik santrali olacak Ilısu Barajı ve Hidroelektrik Santrali, çevre dostu teknolojisiyle de ülkemizin enerji üretimine önemli bir katkı sağlayacak. Ön yüzü beton kaplı dolgu barajlar klasmanında Filipinler ve Çin'deki barajları geride bırakan Ilısu Barajı, sınıfında dünya şampiyonu unvanına sahip. Ilısu Barajı'yla Cizre Barajı'nın yapımı mümkün olacak. Bu sayede mümbit topraklara bereket gelecek, 1 milyon 200 bin dekar araziyi suyla buluşturarak 6 kat daha fazla zirai ürün artışı sağlayacak, balıkçılık gelişecek, her yetenek ve eğitim seviyesinden 156 bin insanımız evine ekmek götürecek, topyekun bir kalkınmanın önü açılacak. Yerli ve yabancı ziyaretçilerin de artmasıyla turizm de gelişecek. Su sporları bu gelişimin önemli taşıyıcılarından biri olacak. Dicle Nehri boyunca oluşacak 171 kilometrelik göl uzunluğu ve su yollarıyla bölgenin kültürel ve ekonomik merkezlerine erişim hızı ve kalitesi artacak. Yeni Ilısu, çeşitlenecek ekonominin insan kaynakları ihtiyaçlarına cevap veren, modern ilköğretim okulları, planlı ve bölge estetiğine uygun mimarisiyle sağlıklı nesillerin yetişmesi için uygun bir hayat alanı.
Ve yeni Hasankeyf, eski yerinin hemen karşısında gelişecek ve zenginleşecek, umutlu ve müreffeh bir hayatın habercisi. Kültür Beşiği Hasankeyf emanetleri Süleyman Han Camii, İmam Abdullah Türbesi, Artuklu Türbesi, Ulu Cami, Artuklu Hamamı, El Rızk Camii ve Ebedi İstirahatgah Muhteşem Zeynel Bey Türbesi'ni torunlarımız için korumaya alıyoruz. Bu emanetlerin bir kısmı yeni Hasankeyf'te bize ve tarihimize şahitlik etmeye, bir kısmıysa kendileri için inşa edilen yeni yuvalarında, kültür adasında hatıralarına uygun olarak yaşatılmaya devam edecek. Bu doğrultuda Türkiye'de bir ilke imza atan Orman ve Su İşleri Bakanlığı, 540 yıllık bir tarihe sahip Zeynel Bey Türbesi'ni ülkemizde ilk defa uygulanan projeyle 2 kilometre taşıyarak baraj gölü alanından çıkardı ve yeni mekanına taşıdı. Çalışmalara en güvenli metot tespit edilerek yapının güçlendirme çalışmalarıyla başlandı. Daha sonra türbenin temelden kesilmesi işlemi dahil kaldırılma öncesindeki bütün çalışmalar gerçekleştirildi ve türbe herhangi bir hasar almadan tamamen güvenli bir şekilde taşındı. Hasankeyf'teki bütün eserleri ihya ediyoruz. Türkiye'nin en modern ve büyük açık hava müzesini Hasankeyf'te inşa ettik. Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak bölgedeki tarihi değere sahip cami, külliye ve han gibi yapıları korumak için gerekli projeleri büyük bir hassasiyet ve hızla gerçekleştirmeye devam edeceğiz.